Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir model daha hazırladım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yayınladığım yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma beğeni yaparak, yorum yazarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce hemen iplerimin numaralarını söyleyeyim. iki yüz altmış yedi numara dört kat oyalı suni ipek kullanıyorum arkadaşlar. Bu gül kurusu yetmiş altı numara, kırmızı da altı yüz yirmi bir numara. Almak isteyenler bu numaralarla satın alabilirsiniz. Ayrıca e, yapılışı gerçekten çok güzel. Çok tavsiye ederim arkadaşlar. Denememiş olanlarınız varsa. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ben zürafamı çekmiştim. Gerisini sizinle birlikte yapalım. Hemen şuradan başlayalım. İpimi çift düğüm atarak sabitleyip başlıyorum. Ve fazla olan ipimi alıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya hemen yanına şu şekilde bir zürafa yaptım. Buraya pırpır yapıyorum. Yanına bir pırpır daha yaptım. Ve şimdi üçüncü pırpırımı yaptım arkadaşlar. Sonra bakın şuraya hemen atladık. Şimdi arkadaşlar bu noktada bir tane daha atlıyorum. Yani şöyle bir zürafa daha yaptım. Sonra buradaki zürafanın içine tekrar dönüyorum. Ve buraya da pırpırlarımı yapıyorum. Siz de iğnenizi, ipliğinizi alın gelin. Birlikte yapalım arkadaşlar. Yapımı çok zevkle ilerleyen, benim çok sevdiğim bir model. Hem kolay hem insanı yaparken sıkmayan bir model. Seri ilerliyor yani. Hemen bakın. İki tane atladım zürafa, iki tane zürafa yapıp üçüncüye geldim. Üçüncünün içine tekrar pırpırlarımı yapıyorum.
Biraz daha yakınlaştırabilirim kameramı. Daha net görünsün arkadaşlar. Evet. Bakın pırpırlarımı yaptım. Şimdi de bu noktada zürafaları sayarak yanına çiçeğimin sapını oluşturmaya başlayacağım. Şimdi arkadaşlar zürafalarımızı sayalım şöyle bir. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu altıncıya gelene kadar zürafamı yapayım. Oraya kadar ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar dikkat ederseniz bu noktada şöyle tersten ve çift sarıyorum. Bu şekilde yapınca daha düzgün, daha kip duruyor. Ama siz eliniz nasıl alıştıysa, yani e, sağdan da sarabilirsiniz, soldan da sarabilirsiniz. Hangisinden elinizden daha düzgün düşüyorsa. Şimdi arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zürafamı yaptım. Ve bir tane atlayıp şöyle bir yuva oluşturuyorum. Ve yuvamın içinde en sol tarafa geri döndüm. Şimdi burada ben ipimi keseyim ve yeni ip ekleyeceğim burada arkadaşlar. Çünkü ipim çok kısaldı. Hemen onu ekleyeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, ipimi taktım iğneme. Bakın hemen şuradan çift düğüm atarak ipimi sabitliyorum. Arkadaşlar bu suni ipeklerde düğümlerinde açılma olmuyor. O yüzden ben ipimi böyle altına yedirerek sağ taraftan, yani böyle ucunu sağ tarafa verip altına yedirerek üstüne gitmeme hiç gerek kalmıyor. Ama siz eğer polyester iplerle yapıyorsanız düğümünüzün başını şöyle bu tarafa doğru verin ve oyanızı onun üzerine yapın ki açılma olmasın. Polyesterlerde genelde açılma yapıyor ama suni ipeklerde açılma olmuyor arkadaşlar. Düğümler daha sık oturuyor. Üstelik ben gene de her zaman başlangıçlarda ve bitişlerde, yani ipimi ilk düğümlediğimde ve e, ipimi keseceğim zaman çift düğüm atıyorum. Daha garanti olsun diye. Evet arkadaşlar, ipimizi düğümledik. Şimdi başlayalım. İlk önce bir tane pırpır yapıyorum. Yanına bir pırpır daha yapıyorum.
Şimdi bu pırpırın üzerine çıkıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle sıfır çıkıyorum ki, yani böyle burada hiçbir bombe vermeden sıfır çıkıyorum ki geri dönüş yapacağız aşağıya. O zaman belli olmasın diye. Şimdi bunun içine bir pırpır ve yanına tekrar bir pırpır yapıyorum. Şimdi üçüncü kez yapacağım aynı işlemi. Şuradaki ipimizi alalım. Evet. Şimdi hemen bakın. Buraya aynı şekilde şöyle bir pırpır ve yanına bir pırpır daha. Şimdi arkadaşlar bakın. Hep iki pırpır yaparak ilerliyorduk ya. Şimdi buraya üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Bakın bu şekilde üçüncü pırpırımı da yaptım. Şimdi buraya gelirken bakın şu hafif, şöyle hafif başından tutuyorum ki burada da bir pırpır varmış gibi görünsün diye. Yani üç tane pırpırımızı üst üste dizmiş gibi görünsün diye. Şu başından şuradan hafif tutarak aşağı indiriyorum. Şimdi tekrar yapayım. Bakın şu başından tutuyorum. Bu şekilde görünsün diye arkadaşlar. Şimdi yanına devam ediyorum. Bakın. Burada farklı bir işlem yapacağız. Şurayı düzelteyim hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya bir pırpır yaptım. Bunun üstüne direkt çıkıyorum. Ve üzerine bir pırpır daha yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu pırpırımın da üzerine çıkıyorum direkt. Böyle direkt üstüne çıktık arkadaşlar. Burada bir tane pırpır yaptım. Çok büyük oldu, pardon. Onu hemen düzeltiyorum.
Burayı yuva olarak kullanacağım arkadaşlar. Bunun içine çiçeğimi yapacağım. Ona göre ayarlıyorum bunu. Evet, bakın. Burayı tamamladık. Şimdi hemen buradan ipimi aşağıya indiriyorum. Şöyle dikkatli şekilde tutarak birinci çiçek sapımızı tamamladık. Şurası çiçeğimizin sapı olacak. Burası da yaprak kısmı. İki çiçek yan yana olacağı için yanına hemen bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Yalnız bunun boyunu böyle ikili üçlü değil, şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakın. Bir tane yaptım. Üzerine çiçeğim için şöyle bir yuva oluşturdum. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar aynı işlemleri tekrar ederek yeşil olan kısmı tamamlayacağım. Farklı bir şey yapmayacağım. Aynısını yapacağım. O yüzden burayı kamera arkasında tamamlayayım. Videomuz gereksiz yere uzamasın. Siz de aynı işlemleri tekrar ederek yapabilirsiniz. Orayı hemen tamamlayayım ve birlikte diğer aşamalara geçelim. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimin yeşil olan kısmını tamamladım ben. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bütün yazmanın bu şekilde olduğunu hayal edin. Yani gözünüzün önüne öyle getirmeye çalışın. Çok çok şık duruyor. Şimdi hemen arkadaşlar biraz kameramı yakınlaştırayım. Ve şu noktadan başlayalım. Hemen buradan çift düğüm attım. Biraz şöyle yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın fazla olan ipimi en derin şekilde kestim. Hiç belli olmayacak şekilde. Şimdi hemen buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üstüne çıkıyorum. Bu arada biraz hastayım. O yüzden sesim biraz değişik çıkıyor. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Gene de anlatmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı olur. Evet, oranın da boyunu ayarladım. Yanına hemen devam ediyorum.
Bir pırpır daha yaptım. Üzerine çıkarıyorum ipimi. Sonra da aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şöyle başından tutuyorum ipin. Düğümünüzü yapmadan önce istediğiniz boyda ayarlayın arkadaşlar ipinizi. Tekrar yanına devam ediyorum. Bir tane pırpır yaptım. Hemen üstüne çıkıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum arkadaşlar. Bu arada yaptıkça elinizle şöyle düğümleri sola doğru kaydırın. Yuvanızın bu tarafında kendinize yer açmaya çalışın arkadaşlar. Dördüncüyü yapıyorum şimdi ben. Tekrar aşağı iniyoruz. Şöyle biraz daha ayarlayalım. İstediğimiz boya gelince düğümümüzü sıklaştırabiliriz. Bakın arkadaşlar, dört tane yaptım. Şimdi buraya ben bir kez daha yapacağım. beş tane olacak. Beşinci pırpırımı yaptım. Üzerine hemen ipimi çıkardım. Ve şimdi bakın bu noktada bir, iki. iki tane düğüm attım. Çünkü ipimi keseceğim arkadaşlar. Buraya beş tane yaprak yaptık bu şekilde. Hemen bakın şuradan fazla olan ipimi alıyorum.
İpimi de kestikten sonra bu şekilde oldu arkadaşlar. Şuradaki çiçeği de farklı renkle yapacağım. Ve buradakini de tekrar gene kırmızı ile yapacağım. Hemen ben buranın kırmızısını da tamamlayayım. Sonra diğer ipime geçince size tekrar döneyim arkadaşlar. Hemen orayı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali de bu şekilde oluyor. Kırmızı çiçeklerimi beş yapraklı, pembe çiçeklerimi de üç yapraklı olmak üzere tamamladım. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz şekilde abone olursanız, yanındaki zili de aktifleştirdiğiniz zaman da her gün yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sipariş alan arkadaşlarımız için fikir olması açısından da fiyat bilgisi vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan kırk liraya, elli liraya işçiliğinize göre fiyat verebilirsiniz. Benim nacizane görüşüm bu şekilde. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.